Marketing To Do List'ten herkese merhaba. BT pazarlamada yapılan yaygın hataları anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü yanlış, alıcının yolculuğunu düşünmemektir. Pazarlama, bir noktasal çözüm değildir. Süreklidir. Pazarlama çalışmalarınızı doğru bir şekilde yürüttüğünüzde, müşterilerinizi ve potansiyel müşterilerinizi satın alma kararlarında yönlendirebilirsiniz. Çoğu zaman, teknoloji şirketleri alıcının yolculuğunu tanımlamada başarısız olur. Ve ne yazık ki, bu bir pazarlama stratejisinin başarısı için çok önemlidir. Hemen gelir elde etmeye odaklanmak yerine, teknoloji şirketlerinin hedef kitlelerini ve genel olarak alıcının yolculuğunu anlamaya zaman ayırması idealdir. BT pazarlama çalışmaları, genel alıcı yolculuğunu yani ürün veya hizmetinizi satın alacak olan kitlenin izlediği süreci öğrenerek ve buna göre aksiyon alarak sonuca ulaşabilir. Devamı için takipte kalın. Dijital pazarlama ve uçtan uca pazarlama yönetimi ihtiyaçlarınız için marketingtodolist.com adresini ziyaret edin ve bize ulaşın. Görüşmek üzere.